Evet gencolar, nerede kalmıştık? Battlefield birde kalmıştık. Hepinize mutlu günler diliyoruz. Selami abimle sizler için güzel bir Sina videosu çekmeye karar verdik. Ufak bir aranın ardından.
Evet.
Hepinize selam olsun dostlar.
Selam olsun.
Brocum anlat.
Ne anlatayım?
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Seninle de görüşemiyoruz yahu. Evet, Selami abim uçak kullandığı için arkadaşlar şu an ger şu an çok gergin.
Dur dur. Yok. Yok ya, gergin değilim de. Uğraşıyoruz reisim, ne yapalım? Aynı tas aynı hamam. Evden işe, işten eve.
<laughs>
Video atıyoruz. Devam.
We have taken objective Apples.
Değişen bir şey yok.
Hayır, şerefsiz araba. <laughs> Zırhlı araba beni ezdi. Gergin görünüyorsun. <laughs> Gergin değilim.
Nerede bunlar?
Ee, Brocum, öncelikle hangi sunucudayız?
Şuradalar. Evet.
Neredeyiz?
Hii. Yanlışlıkla atladım yine ya.
<laughs> Lan ne adamsın ya. <laughs>
Lan yanlışlıkla atlatım mı? Deli oluyorum şu oyuna. R'ye basacağımı gidiyorum. E'ye basıyorum.
Şu Efe olabilir mi? Efe'yi Efe
At,
We have taken objective George.
olabilir.
attaki Efe.
Abi o zaman Efe'yi vurmak bizim için.
L'nin orada atta olan Efe. Ana sis gelmiş lan. İyi tamam. En azından sistem kurtarmış olduk.
Brocum.
Evet.
Canım brom. Neredeyiz? Hangi sunucudayız? Kimiz?
A M G sunucusundayız. A M G, A M G.
Kimlerdeniz?
A M G sunucusundayız.
Öyle miyiz?
Sina Çölü.
Evet dostlar. Sina çölündeyiz. A M G sunucularından hepinize selam olsun. Selami Brom. Bakalım nasıl oynayacak bugün?
We have taken objective Charlie.
Tepkilerimiz neler olacak? Göreceğiz.
We have lost objective Butter.
Şu pezevenk topçu kamyonu mu? Aha. Efe sen bendesin. Efe, ya Efe değilmiş lan bu. Başkasıymış. Buradan tüm bizi izleyen, bize destek veren, videolarımızın altına yorumlar yazan bütün dostlarımıza, takipçi arkadaşlarımıza, bizimle oyun oynayan, vuran, bunda vuraydım iyiydi. Bütün değerli arkadaşlarımızın hepsinin gözlerinden öpüyoruz Burucuğum.
We have taken objective Freddy.
Aynen. Selam olsun.
Evet. İnşallah ee, güzel bir video çıkar. Kulaklığım biraz başım ağrıyor. Ee, kulaklığı böyle yan taktım. O yüzden e, sesim çok net ve derin, biraz derinden gelebilir. Bunun için kusuruma bakmayın dostlar. Tamamen e, oyunun gameplay'ine özen göstermenizi istiyorum sizden.
We are losing objective Charlie.
Ulan istediğimi bir yapamadım.
We have taken objective Butter.
Üstüne bir de bu adama ikinci kere öldüm ya. Hakikaten ee, cenabetlik peşimi bırakmadı. Ee, şöyle C'den veya şu şu şahıs kim, şu şahıs? Bu adam kim bu adam? Selam abinin üstünden başlayalım.
Oğlum bu,
Oğlum bura az önce düşman kaynıyordu.
bu burada biri var.
Ne oldu brocuğum?
Hay Allah senin.
Lost objective Charlie.
Nerede? O yukarıda mı?
Evet.
Orayı bir başlarına yıkalım bro. <laughs> Güzel bir kill geldi.
Bana da asist geldi.
Ama aa, Alperen. Ya bu ne şimdi? Evet.
Hadi.
Obrez'de arkadaşlar biliyorsunuz. Affetmiyorum. İnanılır gibi değil ya. Daha hala
Hii, nasıl? Aha hay Allah'ım.
daha hala şey var. Ee, adını siz söyleyin. Heh, şimdi geçti gaz. Şurada bir kişi gördüm. Ya nasıl oldu bu? <laughs> Abi ya inanılmaz ya. Oyun bana onu öldürtmedi ya.
We have lost objective Freddy.
Neyse moral bozmadan e, yalnız biz yer çok veriyoruz Selami abi. Baksana bütün yerleri vermişiz. Ceyhan'ı almamız lazım Selami abi. Sisin de dostlar gitmesiyle
Ya zırhlı nereden çıktı ya?
Sisin de gitmesiyle inşallah almaya çalışacağız. Şu Efe mi? Kim bu?
We have losing objective Butter.
Yok değil. Kafaya taktım Efe'yi. Efe G'mi. Şeytan girdi mi bro?
Şeytan oyundaydı en son, ne oldu bilmiyoruz. Şu an yok gibi gözüküyor.
Onun internetinde sanırım bir problem var brocum.
Ha.
Bazen aniden oyundan çıkış yapıyor.
We have taken objective Freddy.
Aha. Şurada bir hareket gördüm dostlar. Abi teleskopiyi seviyorum ya. Bu bölümde de çok keyifli. He brom?
Yani çatılardan sıkmak iyi oluyor burada. Nerede o? Şurada biri var ama öldürdüler.
Sis giderse zaten çok efsane olur. Bir şey gözükmüyor çünkü. Ulan sanki
Aa.
Objective Freddy.
beni du- beni duydu ha.
<laughs>
John Wick'i vurdum.
John Wick. John Wick.
Tamam. Gayet güzel arkadaşlar. Şimdi oyunumuz başlasın.
Ya çok saçma ya. Onu ben öldürebilirdim aslında da. Allah sana. Aha. Mermi değiştirelim. Yerimiz ifşalandı bro.
Ah. Yerim ifşalandı mı?
Atlayalım buradan gari. Evet, Ceyhan'ımızı bir çekelim brocuğum.
We have taken objective George.
Deleskopimizle. Bir beygir sesi geliyor. Selam abi.
We have taken objective Charlie.
Efe mi bu?
Her zaman gelir. Bu bölüm beygirsiz olmuyor ya. Hele yüzde iki yüzde zaten tam sıkıntılar.
Allah korusun ya. Nefret ediyorum yüzde iki yüzlerden. İzleyicilerimiz e, oynamamızı tavsiye ediyor bize ama ben çabuk daralıyorum bro. Sen vallahi iyi dayanıyorsun. Sana helal olsun. Selam abi. Hadi be. Çok kötü sıktım ya.
Burada biri var.
Obrez'in arkadaşlar işte dezavantajları bunlar. Kendini toparlayamıyor. Yaklaşık o yani altı saniye beş saniye bir silahın gerçekten kendini böyle beş saniyede anca toparlıyor.
Abi vur ya. Şunu bir tek at ya. Oo. Bak bu bomba.
Adam adam. Biz gene çatımıza çıkalım. Bu silahla çatıya çıkmadan dostlar biraz zor oluyor. on dörde beş gidiyoruz. Fena değiliz.
Allah sabırı. Biz de anasını satayım şu tahta şey zaten durdurur silahın mermisini.
Baba yediğim tek mermi direkt baskı ateşi.
Ne oluyor oğlum, bir durun lan.
Yediğim tek mermi direkt baskı ateşi.
Ah.
İnanılmaz. İnanılmaz Selam abi.
La bir siktir git. John Wick.
Yukarı çıkacaktım ya.
John
Nerede o pet? Ya amına koyayım, John Wick dedim, beni John Wick vurdu. <laughs> Selam abi. Arkadan vurdu beni.
Heiliger var elinde.
Evet, Giresun da gidiyor. Uçak var. Aa, uçak almayacağım. Videonun ee, şey dışına çıkmak istemiyorum.
Vay Efe vay.
Lan vurdum ya ben seni.
We are losing objective Charlie.
Badan aldı ya.
Nerede Efe?
Elin orada.
Bir tank sesi duydum bro.
Var. Tank da var.
Buradan uzaklaşsak çok iyi olacak arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir yerdeyiz. Hemen bir yukarı çıkayım ben. En azından bir iki kill ne aldıysam.
We have lost objective Charlie.
Ne aldıysam kar. Oy! Kaç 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 kaç.
We have taken objective
Öldük be. Vallahi bu kadar erken öleceğimi düşünmezdim buraya.
Özel asker var. Nerede o?
Kendimi hiç unutturmaya çalışmayacağım.
Ya. <laughs>
İrkek gibi savaşacağım. İrkek. Herifler burada bro.
Herifler her yer.
John Wick'i öldürdüm, tamam. Lan. Ananı ya hadi be. Çok geç kal. Çok geç kaldım ya. Oh. Olmadı bu.
<laughs> Ulan var ya, son anda siktim o orospu çocuğunu.
<laughs> Ulan ne adamsın sen ya.
Ha, amına koyduğumun çocuğu seni. Alevliyorsun etrafı.
Oha.
Elini götüne sokarım.
Uçak da of. Ya ha Efe, o Efe Bey. Ben Efe atta olduğunu düşünüp ata baktım. Efe çoçetle arkamdan beni öldürdü brocum. Diyarbakır'la Ceyhan'ın tam ortasında Efeciğimiz. Onu bir öldürelim, bir rahatlayalım ya. He brom?
Ya ben yanmazsam eğer, evet.
We have taken objective
Diyarbakır, Diyarbakır.
Topçu kamyonu hiç iyi değil. Of, kafa gitti. Biri mi geliyor? Al canki.
<laughs> Ya.
Geldim. Geldim geldim.
Oğlum lan medik yapma medik.
Lan. E nereye gitti o bezevenk?
Kaldır medik. Aman. Medik, medik, medik.
<laughs> Efe! Sağına bak Efe. <laughs> Oh! Güzel. Abi teleskopiyi seviyorum ya. Bununla da yetmiş yıldız falan yapıp bırakmıştık arkadaşlar.
Hasar alırken yere düştüğünüzde hasarınız bir tık daha da düşüyor ya. Daha kötü oluyor. He brom?
Hasar mı düşüyor?
Yani daha çok zarar görüyorsun.
We are losing objective Duff.
Ama ne oldu lan?
Yüksekten atlarsan normal.
Oha pezevenge bak lan, beni bir iyileştir lan.
We have taken objective Edward.
Senin var ya bekle, amına koyacağım bekle. Sıhhiyeci.
<clears throat> Topçu, topçu kamyonu var.
Sıhhiye. Sıhhiye bize yakın olacağına iyice uzaklaşıyor. İlginç. Hemen Edirne'den başlıyoruz. Arkadaşlar vakit kaybı yaşamadan. Of çok güzel patlattılar be.
Biri bana sıkıyor ama nereden sıkıyor?
Helal lan sana. Kim patlattıysa helal olsun. Şurada bir Enfleet. Ama
Abi kafadan seksen vurdum ya. <laughs> Oyun teşekkür ederim. Battlefield yine her zamanki gibi
We have taken objective Butter.
kim geldi? Beygir mi geldi?
hakkıyla bize oyunu oynatıyor. Hakkıyla.
Oo, B F bir demek adalet demek eşittir. Acılı menemen demek.
Adalet.
<laughs>
Adalet timsali.
Halfway there, we have the upper hand.
Hmm, evet. Şurada bir.
<clears throat> Türkiye'nin
Hadi be ulan var ya biraz biraz inat etseymişim.
Türkiye'deki adaletten yine de iyidir de.
Bize
Bak seni bak bak bak. Bak seni bak.
kaçalım ya.
Kafasına bak kafasına. Kafanı çıkarırsan ölürsün.
Beygir yerinde durmuyor beygir. Lan bana bak.
Dayı arkamdan mı doğurdun adamı? <laughs> Allah Allah. Ya bu adam burada değildi. Ne alaka ben burada gördüm bu adamı?
Kafama geldi ya. Ana oradaki mi vurdu?
Evet.
Ben de...
Evet.
Neyse neyse.
Arkadaşlara bir bilgilendirme.
We are losing objective Edward.
Aldığınız bölgede eğer doğduğunuzda arkanızdan bir düşman doğarsa hiç şaşırmayın. Olacak olur böyle şeyler.
<laughs> Ulan ne adamsın ya.
Battlefield siz çok adam öldürdünüz öldürmediniz fark etmeksizin sizi öldürmek için arkanızdan adam doğurur.
Beygir var bro.
Gelsin gelsin.
Şuradan pilotu vuramaz mıyız ya?
Gel hele gel gel. Oo, ondan ben kaçıyorum abi. İlya geliyor. Hiç, hiç umurumda olmaz o. Şuradan şöyle topuk. Bak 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 burada biri var.
O ya benim hakkım ya.
Lan tüh onu ben vuracaktım. Tam daha
Patla artık amına koyayım, bu ne ya?
Ya doksan üç.
Ya inanamıyorum ya. Ya etkisiz hale getirilmiş olan bir uçak nasıl olur da patlamaz ya?
We have lost objective Butter.
Sikeyim ben böyle işi ha.
Yok ya, uçakla uğraşılmaz ya. Valla deli etti beni ya. La etkisiz hale getirdim bro. Üstüne bir de taradım. Yok. İki tane beygir var. Ama benim şunu bir öldürsem rahatlayacağım ya.
A flame trooper kit is available near your location.
Zırhlı ne arıyor orada? Ana C'yi alıyorlar. C'den mi geldi bunlar?
Çok kötü geliyorlar dostlar. Aha. Şu beygiri alır mıyız?
Evet, C'den geldiler.
Oğlum sizin var ya aklınızı...
İlla bir siktir git ya.
Aa, Putilov var, o iyi değil. Hiç iyi değil, o pezevenk beni şimdi öldürecek.
Kötü baş oynayan tankla. Ya.
Mesafeler uzak.
M P on sekiz. Evet, milletin elinde atom bombası olan, bizim elimizde mantar tabancası olan.
Hayır Efe. Ulan. <laughs>
Efe, Efe, Efe. Burada birileri var mı?
Beygir almamız çok <laughs> mantıklı olmadı. Uçak. Ya o şey canımı sıktı benim ama brocum, ben sana söyleyeyim.
İşte. Ney?
Ee, videoda da izlersin. Kim var Diyarbakır'da? Saçmalıktan başka bir şey değil ya. Ya taradık taradık. Uçağı, bombardıman uçağını.
We are losing objective Duff.
Nerede o pezevenk? Burada mı?
Ölümsüzdür reisim.
altmış beş ne ya?
Sıkma canını. Biliyorsun Battlefield birde hayatta hile yoktur. Hile kimse kullanmaz.
Ya ben hile var demiyorum aslında da benim olayım şu.
E, yok kardeşim zaten.
O uçak nasıl patlamaz amına koyayım?
Yani işte e, bu profesyonellik diyelim. Bir şekilde senden kurtuluyor. Bu arkadaşlar profesyonel biliyorsun.
<laughs>
Yani e, ondan dolayı vuramadığına şaşırma.
Efeciğimle aynı anda birbirimizi öldürdük. Olsun. Sıkıntı yok.
Mal herif yukarıda yirmi kişi var. Geldi beni öldürdü adam.
We have taken objective Butter.
Ben şuna bir hafif tank savar bombası alayım da uçak muçak üstüme gelirse. He brom.
Ne oldu?
Enemy armed train.
Şu an kontrolü kaybettik. Uçaklara yöneldik. Oğlum bana öyle şekil şukul yapma. Aklını alırım senin.
Ya abi doğar doğmaz mızrak yedik ya lan. <laughs> Allah'ım yarabbim nasıl bir şey ya. <laughs>
Ya. <laughs> Ya ya ya. <laughs> Ya bir şey demeyeceğim ya, yemin ederim. Ya Kur'an'ıma bir şey demeyeceğim. Bir şey dersem namussuz evladıyım. Ya var ya hakikaten Selam abi inanılmaz olaylar ya. Ne oluyor lan?
An enemy armored train has arrived.
Burada adam var. Burada biri var. Aa, kafasından vurdum.
Abi o ya uçak savar bombası ya. Ya o o kadar etkili değil ki adama ya. Askeri o kadar etkili değil o hacı abi. O ah.
We have lost objective Charlie.
Askeri o kadar etkili değil o. Amına kodumunun oyunu.
Siktiğimin topunu kim patlatmış ya?
We have taken objective Freddy.
Oo, tren gelmiş.
Ananı avradını lan.
Hoş gelmiş.
Hakikaten ha ben hiç bakmadım Selam abi. Kaça kaç oynuyoruz? yirmi beşe on dört oldu lan. beş kill daha alsam tamam ya. Eskiden altmış kill yetmiş kill'den aşağı barajım yoktu teleskopikli. Eee iyiydi o. Oynamaya oynamaya. Ne oluyor lan?
Evet. Oyunda
Abi bir durun be. Önlü arkalı var ya. Tecavüz ettiler ya. <laughs> Benim bir yere çıkmam lazım genç arkadaşlarımız. Değerli izleyicilerimiz. Benim bir yere çıkıp yukarılara böyle çatılara üç beş kill neyse aşağıdan bizden bir cacık olmaz. Bu silahla olmaz.
hey hey.
Yani Egecim o kadar da değil ya.
We have lost objective Duff.
C'yi bir çekelim aga.
Aha. <laughs>
Şurada birini mi gördüm ben?
Öyle.
Evet doğru görmüşüm. Verme verme. Verme amına koyayım ya. Tren ne alaka amına koyayım ya.
We have taken objective Charlie.
Yunus'una şimdi... Allah Allah ya. Tren ne alaka hacı abi? Tren oradan beni bana ne alaka? Top mu atıyor oradan amına koyayım? Hakikaten ya. Çok şanssızım be Selami abim.
Atar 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 öyle deme.
Atar değil mi?
Atar tabii ki canım. İmkansız diye bir şey yok. B F bir, B F birde imkansız diye bir şey yok. Var.
Ya neden bütün olumsuzluklar beni buluyor Selami abi?
Yani karşı tarafın çok adil ve e, sağlam oynaması senin kötü oynamana sebep oluyor kardeşim. Gayet hilesiz, hurdasız, saf, temiz duygularla oynanan bir oyun biliyorsun Battlefield bir.
Hı hı.
Ondan dolayı sen kaybediyorsun kardeşim.
O değil de adam göremiyoruz be. İyice kör olduk ha.
E, neredeler? B tarafındalardır.
Dur tren dur. Bu treni kullanan gerçek bir mühendis ya. Vallahi tam pezevenk mühendis ya. Treni o yapmış. Baba baba baba.
Tahminim babası lokomotif kullanmış. Ya senin dedik ve adam bizi öldürdü. Normal.
Tren senin var ya geçmişini. Senin geçmişini var ya tren. <laughs> Nerede başlasak ki? Buralarda başlanmaz abi. Adamın aklını alıyorlar. Tren büyük sıkıntı ya. üç beş kill daha alalım, tamamdır hacı abi bizim olay. Ribeirolles haricindeki hiçbir silah taarruzda bana bu hasarı veremez diyecektim. Ribeiroles'miş. Ve kafama gelmiş. Bir de yere yattığı için o silahta kuruma olayı da oluyor değil mi brocum?
Veroles'tem evet. Ya oğlum bak. Tren. Yani benim olduğum binayı nereden de gördün de bana sıkıyorsun?
Ah be, ah be. Hadi beni kaldır ya. Wolf. Gel Cankim gel. Yakınsan kaldır da şunun bir kafasının ortasına vurayım. Wolf neredesin Wolf? Wolf bizi yalan etti be. Oyunun sonları acaba şura... Ya yok. <laughs> Dokunduğum adam ölüyor ya. Nasıl bir cenabetlik var bende. Şunun bir... Ulan Efe. Ulan Efe. Of, Efe'yi fena patlattılar. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Oyunun sonlarına geliyoruz. Nerede başlayalım? Doğacağız abi ya. Çatışmanın en yoğun yerlerinde.
Nereye,
Lan ölmeye başladık ya. Daha üst üste ölürüz. Neyse tren en azından patladı. Tren, tren olayı beni rahatlattı ya.
nereye gitti lan bu adam?
Tren patladı değil mi Selami abi?
Yani patladı gibi duruyor şu an.
Ben otuz kilo almışım zaten. Alacağımı da aldım. Tamam yeter. Ya ensesinden...
Evet.
Şunun bir amına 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 kodum.
Az kaldı.
He? Hı? Hı? Değiştir artık şu mermiyi ya. Gözünü seveyim, değiştir ya. Abi bu obrez niye böyle ya?
We are losing objective Charlie.
Nereye yatıyorsun oğlum?
Bana anlat, bana bana. Gebeş kaplumbağa. Var mı birileri la? Emine. Emine. Of ne sekiyor o silah.
Peki sen
Silah var ya, çok sağlam sekiyor kardeşler. Evet.
Ya zaten bir bu olmamıştı.
Oyunumuzu
Uç ya attığın merminin önüne uçak düştü ya. Böyle bir şey yok.
<laughs> bana da bana da az önce çok saçma bir şey oldu ya.
Yani.
otuz üçe yirmi bir oynamışız arkadaşlar. Fena değil de diyelim. Hadi acemiliğimize demeyelim de böyle ne, neyimize verelim bura? Bence ara verdiğimize verelim ya. Ara veriyoruz abi ve uzun bir süre uzun bir süredir oynamadığımız silahlarla oynuyoruz.
Yani öyle diyelim hadi.
Olsun, ben keyif aldım. Umarım sizler de bu oyundan keyif almışsınızdır. Sizleri seviyoruz gençler.
Umarım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.